Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yeni bir video ile karşınızdayız. Annemle beraber. Anneme sözü bırakıyorum.
Selam aleyküm. Allah'ın selamı üzerinizde olsun. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bugün yemeğimizde mercimek çorbası, katmer, patates salatası var.
Evet. Evet.
20 kişilik yemek yapıyoruz bugün.
Evet, peki katmer neli anne?
Çökellikli, soğanlı, maydanozlu.
Evet. Tamam, hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Annem ben gelmeden şöyle patateslerini soymuş ve doğramış. Ne kadar patates var anne burada?
3 kilo.
3 kilo patates var arkadaşlar. Patates salatası için bu 20 kişilik. Arkadaşlar 20 kişiye 3 kilo kullandıysa 40 kişiye 6 kilo. Yani 60 kişiye 8 kilo. Bu şekilde yani iki katı iki katı olarak 9 kilo yani hesaplayabilirsiniz. Bana soruluyor ne kadar kullanılıyor diye. Biz ölçüleri tam veriyoruz. Hani sizler kişi sayısına göre azaltıp çıkartabilirsiniz tahmini olarak. Bu şekilde doğru. Evet arkadaşlar, patateslerin tenceresine tamamen aldı. Suyu arkadaşlar şöyle üstünü geçecek kadar su ekledi. Zaten haşlama yapıyor. Tuzunu ekledi. Yani pişene kadar haşlayacak. Katmer için soğanlarını doğruyor. Şöyle 7 tane büyük kuru soğan kullanıyor arkadaşlar. Bayağı büyükler. 7 tane kullanıyor.
Biz bunu kızartacağız.
Soğanları doğradı annem, tavasını aldı. Arkadaşlar bu tava küçük, siz büyük tavada yapın tabi. Bu arada patronumuz yeni tava almış. <laughs> Çok yorum geliyordu tavalara. Gördüğünüz gibi tavamız yenilenmiş ama bir tık küçük. Annem biraz yağ ekledi arkadaşlar. Çok fazla eklemedi. Çay bardağı kadar yağ ekledi. Sonra ilerleyen zamanlarda ekleyebilir. Duruma göre bakacak. Zaten size söylerim. Çok fazla yağ eklenmedi. Katmerini yapmak için ununu ayarlıyor. Arkadaşlar 20 kişiye 18-19 su bardağı yeterli. Ama biz birkaç tane fazla yapacağız. O yüzden annem 20 bardak ekledi. Şeker ekledi ama bir servis kaşığı dolu dolu eklemedi. Tuzunu ekliyor. Tuzu da böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir servis kaşığı ekliyor. 2 tane kuru maya kullanıyor. Bu arada hangi unu kullandığını sorabiliyorsunuz. Efsaneyi kullanıyor arkadaşlar. Bim'in ununu kullanıyor. Biz de evde de onu kullanıyoruz. Şimdi annem hamurunu güzelce yoğuracak. Suyunu ayarlıyor.
Evet, ılık suyunu ekliyor arkadaşlar. Toplam 9 bardak su ekledi.
Evet arkadaşlar, şimdi kahve yaptık kendimize. Yanına da şöyle şeftali ve muz almıştım yemek için. Kahvaltı niyetine. Zaten katmer yapıyor annem. Hamur işi. Sabah <laughs> böyle yemek daha iyi. Hamurunu yoğuruyor. Arkadaşlar böyle elindeki o hamur gitsin diye böyle 2 yemek kaşığı kadar bir yağ aldı eline. Hamuruna sürdü ve yoğuruyor. O kadar yağ ekledi. Hamurunu yoğurdu ve topladı. Şöyle ele yapışmayan ama yumuşak olan bir hamur elde etti. Normal kıvamlı bir hamur. Üstünü böyle poşetle kapattı ve dinlenmeye alacak. Normalde arkadaşlar en az bir saat dinlendirin. Ama biz iş yeri olduğu için yarım saat 40 dakika dinlendireceğiz. Evet, soğanlar pişti. Annem tuzunu ekliyor. Evet, 2 demet maydanoz kullanıyor. Maydanozlarını böyle küçük küçük doğruyor. Arkadaşlar bunu reyhanlı da yapabilirsiniz. Reyhanlı da çok lezzetli oluyor. Ablam reyhanlı yapıyor.
Ablanın tarifi bu zaten yapıyorum.
Çok güzel oluyor.
Bir soğan koymuyoruz.
Evet. Ama ablam reyhan koyuyor ablamın tarifinde.
Aynen.
Çok da lezzetli oluyor. Bunu böyle kabına aldı. Maydanozlarını ekliyor. 2,5 kilo lor kullanıyor arkadaşlar. Soğanlarını da ekliyor. Soğanla tuz eklediği için zaten lor da hafif tuzlu olduğu için tekrar tuz eklemedi. Karıştırdıktan sonra tadına bir bakacak. Eğer tuzsuzsa ekler. Şöyle gördüğünüz gibi pul biberlerini de ekliyor. Şimdi mercimek çorbasını yapıyor. Bir margarinin yarısını ekledi. Biraz da sıvı yağ ekledi. Bir tane de büyük kuru soğan kullandı. Şimdi güzelce kızaracak. 3 su bardağı mercimek ekliyor. Soğanlarımız kızardı. Buhar oldu. Şöyle bir yemek kaşığı arkadaşlar, şöyle dolu dolu salça ekliyoruz. Salçamızı da kızartacağız. Ay, mercimeği ekleyeceğiz. Çorbayı bugün ben yapıyorum. <laughs> Hamurumuzu yarım saat dinlendirdik ama siz bir saat dinlendirin. Bizim vaktimiz olmadığı için böyle yaptık. Annem böyle masasını güzelce sildi, ununu serpti. Küçük küçük bezeler hazırlıyor. Bezelerini hazırlayacak. Sonrasında açacağız. Salçamız kızardı ve 3 su bardağı yıkanmış mercimeğimizi ekliyoruz. Güzelce mercimeğimizi de birazcık kavuracağız. Bu şekilde yaparsanız mercimek çorbanız her zaman daha lezzetli olur. Mercimeği kavurdum arkadaşlar. Sıcak suyumuzu ekliyoruz. Evet, şöyle şu kadar tuz ekliyorum arkadaşlar. Suyumuz tam kaynayacak. Sonrasında düdüklümüzü kapatacağız. Pul biber eklemedik. Normalde pul biber de ekliyoruz. Ama patronun annesine çorba yollayacak annem. Rahatsız olduğu için acı yiyemiyor. Evet arkadaşlar, annem şimdi hamurunu açıyor. Böyle kapatıyoruz. Biz böyle katmer yapıyoruz. Kimi gözleme diyor, kimi katmer diyor. Elazığ yöresinde katmer deniliyor. Biz bunu normalde annemler evde kavurmalı yapıyor. Soğan eklemiyorlar. Soğan yerine kavurma ekliyorlar yani. Ama iş yerine böyle yaptı. Evet, içinde dolduruyor. Patatesler haşlandı. Annem baharatlarını ekliyor. Tuz, toz pul biber ve normal pul biber ekledi. Bir de karabiber. Hepsinden birer yemek kaşığı. Bir su bardağı sıvı yağ ekledi. 3 tane büyük kuru soğan ekledi. Yani doğradı. Bir demet de maydanoz arkadaşlar. Böyle soğanlı ve maydanozlu yapıyor. Bu şekilde seviyorlar.
Evet, düdüklüyü açtık ve annem gördüğünüz gibi çırpıyor arkadaşlar. Düdüklüde yaptığınız zaman hiç blender'a gerek kalmıyor ve bu şekilde daha lezzetli oluyor. Kaynamış suyunu ekliyor. Arkadaşlar bu suyu göz kararı ekliyor, kıvamına göre. İyice su ekledikten sonra kaynamış su ekliyor ama iyice kaynatıyoruz. Yoksa çorba lezzetli olmuyor. Sadece toz pul biber ekledi annem. Normalde normal pul biber de ekliyordu ama ayıracak, sonra ekler ama. Evet arkadaşlar, tavamızı iyice ısıttık ve katmerimizi ekliyoruz. Haydi bismillah. Şöyle bir tane ekliyorum. Yanına da bir tane. Hızlı hızlı olsun. Güzelce kızaracaklar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi annem çeviriyor. Bütün malzemelerini ekledi. Şimdi limonunu sıkıyor. Bu salataya bol limon yakışıyor. Ve şimdi güzelce karıştırıyor. Hop. Yemeklerimiz hazır. Şöyle göstereyim. En son şöyle servis ederken yağını sürecek. Buna gerçekten de tereyağı aşırı lezzet katıyor. Şöyle. Annem tabii yapmaya daha devam edecek. Ben okul toplantısına gideceğim. Ama yemeklerimiz hazır gördüğünüz gibi. Menü bu şekilde.